Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Sevgili Koç burcu arkadaşlarımız, sizler için 2022 Ekim ayı için açılım yapıyoruz. Açılımımız geneldir, lütfen bunu unutmayalım. Baylar, bayanlar, eril, dişil enerjiler 2022 Güneş ve yükselen burcu Koç olan arkadaşlar, sizleri ne bekliyor? Merkez enerjiniz, gündeminiz. Yakın geçmişte ne olacak? Sizde böyle bir durum yaranacak. Durumla ilgili sizin düşünceleriniz, hedefiniz, gidişat, durum karşısında siz ve sizler için sonuç. Etkiler ne olacak? Güneş ve yükselen burcu Koç olan arkadaşlar. Etkiler Ekim 2022. Merkez enerji, gündem, yakın geçmiş, düşünceleriniz, hedefiniz, gidişat, durum karşısında siz ve sizler için sonuç. Arkadaşlar, videonun sonunda Lenormand destesinden 9 tane kart çekeceğiz. 10 günlük 10 günlük neye dikkat etmeniz lazım? Evet arkadaşlar, destemizi şöyle alalım. Evet, destemin dibiyle başlıyoruz arkadaşlar. Burada anahtarlı bir bayan görüyoruz. Birkaç fırsat aynı anda bir bayanın eline geçmiş durumda. Finans işleri daha çok gündemde. Evle ilgili durumlar olabilir. Yatırım, iş, finans, fırsatlar, birkaç fırsat. Bu bayanın elinde birkaç fırsat var ve bu ya yurt dışı işleridir, ya bir döngünün bitmesidir, tamamlanmasıdır. Sanki kadın bir yerde çalışmış, bu paraları, bu fırsatları, bu anahtarlar nedirse artık elindeki toplamış, elinde tutuyor ve bir döngüyü kapattı, bitti. Yeni bir düzeye geçiyor insan, yeni bir evreye geçiyor. Ev değiştirebilir, iş değiştirebilir, çevre değiştirebilir, şehir, ülke değiştirebilir ya da bu fırsatlar nedirse elinde olan, bu kadının elinde olan fırsatlar nedirse bununla ilgili bir sonuç. Olumlu ya da olumsuz. Şimdilik olumlu gibi duruyor sonuç. Çünkü kadının elinde anahtarlar var. Erkekler, sizler için finans durumu gündemdedir. Bununla ilgili sizin elinize birkaç fırsat geçmiş durumda da olabilir veya bir bayanın elindedir size lazım olan finans. Bir kadının elindedir bu anahtarlar. Bununla ilgili, bu durumla ilgili size de aynı şekilde bir döngü bitiyor. Dediğim gibi bu yurt dışı anlaşmalar, projeler, Şehir, ülke, memleket değiştirmek veya bir döngünün bitmesi, kapanması, yeni bir evreye geçiş. Bu kadın sizin için finansör, mali işlerle ilgilenen bir bayan da olabilir. Anneniz, eşiniz, ortağınız her kimdirse öyle bir insan, bayan, figür olabilir gündeminizde veya dediğim gibi bu finans durumlarıdır. Peki bakalım merkez enerjinizde ne var? 4 kılıç, 4 tılsım, <laughs> yine 4 kılıç arkadaşlar. Dörtler stabilliktir, temeldir, duran enerjidir. Yani kıpırdamıyor yerinden hiçbir şey. Burada şimdi etkiye bakacağız ilk başta. Etki nedir? Körlük. Önümüzü göremiyoruz. Bu fırsatlar bu bayanda olduğu için bir erkek önünü göremiyor. Adım atmak istiyor, atamıyor. Yürümek istiyor, yürüyemiyor. Devam etmek istiyor, edemiyor. Bir pauza, bir durağanlık, bir bekleme süreci var burada. Bu etkidir. Ya da bir erkeğin durumu beklemeye alması, hareket etmemesi, acele etmemesi. Olduğu yerde sayıyor insan, durduğu yerden kıpırdayamıyor. Ya önünü göremiyor, ya bu fırsatları göremiyor. Kadının elinde kaç tane anahtar vardı, fırsat vardı. Erkek o anahtarları görmedi, göremedi, yararlanamadı. Ya da bu kadın elinde olan fırsatları bu insanla paylaşmadı. Çünkü burada kadının elinde 4 tılsımda bakın ne kadar güzel bir buket var. Çok önemli, çok değerli bir şey var kızın elinde. Bu artık finans da olsa, duygusal bir durum da olsa, hediye de olsa nedirse burada bir bayanın eline çok güzel bir hediye geçmiş. Ve burada 4 kılıç yine aynı tekrarlıyor kendisini. Burada da bir takip durumu var. Uzaktan uzağa olayı takip etmek. İki insan arasında böyle bir körlük olabilir. Kız daha sağlam, stabil, yani kadın ayakta duruyor ve elinde bulunan nimet nedirse onun için çok önemli, çok değerlidir. Erkek durumu yine de burada olduğu gibi takibe almış durumda, uzaktan uzağa takip ediyor. Bazılarınız için bu başka bir bayandır. Yani birebir sizinle irtibatta bile değilse, yani gündeminizde bile değilse bu bir bayandır. Kendinden emin, rahat, evi, düzeni, konfor hayatı olan bir bayandır. Onun eline birkaç fırsat geçmiş durumda. Bununla ilgili bir döngü bitmiş. Yurt dışı da olabilir bu işin içinde. Bir döngü bitiyor. Kız burada birisinin eline yine de bir güzel bir buket, bir hediye geçiyor. Kızın elinde değerli, önemli bir şey var. Ama şu anda bir durağanlık var, bir bekleme var, bir pauza enerjisi var. Peki ne olmuş sizde böyle bir durum yaranmış sevgili koçlar? Denge kapalı kapılardır. Zamana yaymaktır, sabretmektir. Doludan boşa, boştan doluya aktarmaya çalışmaktır. Doldurmaya çalışmaktır. Yani sabrediyoruz, bekliyoruz, zamana bırakmış durumdayız. Hiçbir şey yapamıyoruz. İmparatoriçe geldi. İmparatoriçe ya bu bayandır Anahtarlı bayan tılsımasındaki gördüğünüz bayandır. Bu sizin gençler annenizdir, teyzenizdir, ablanızdır, patronunuzdur, her kimdirse. Belirli bir yaşınız varsa bu sizin statünüzdür. Güçlü bir şekilde koltuğa oturmaktır. Bazılarınız için akrabanızdır ya da saydım az önce kimse, öyle bir kadının enerjisi olabilir. Ya da dediğim gibi sizin kendi statünüzdür kızlar. Erkekler, sizler için böyle bir bayan var gündemde. Kapalı kapılar var, zamana yaymış durumda ve bekliyor. Yani kendinden çok emin bayan var burada. Çok sağlam bir şekilde koltuğa oturmuş bir bayan var. Bu anahtarlar da ona aitti. Kızlar, siz sabırla imparatoriçe olmayı bekliyor olabilirdiniz. Ama bu insan kıpırdamıyor, hareket etmiyor. Siz de elinizde olan her nedirse şu anda onu korumaya çalışıyorsunuz. Yani erkekler, sizin için de bir kadının böyle bir uzun zamandır bir bekleyişi vardı. İmparatoriçe olup tahta oturmak için. Siz de böyle körlük yapamıyorsunuz, edemiyorsunuz. Bir problem var. Demek ki ya finans sıkıntısı var ya da önünü görememek var, işin içinden çıkamamak var. Onun için erkek sanki burada bir taraftan sırtını dönmüş gibi bu bayana, bir taraftan da takipte. Ne olup bitecek diye takip ediyor. Ya da başka bir yeri takip ediyor bu insan. Oradan bir bilgi gelecek, onu bekliyor. Kimileriniz için bu anne figürüdür, abladır, teyzedir, patrondur, kayınvalidedir ya da dediğim gibi statüdür. Ya da sağlam bir şekilde tahta oturmaya çalışmaktır. Peki bakalım düşüncenizde ne olacak bununla ilgili? 9 tılsım ve Kılıç Prensi. Şimdi 9 tılsım misafirlik olabilir ya da doyum. 9 tılsımdaki kadınlar hep böyle kendine özen gösteren, bakımlı, finans olarak güçlü bir şekilde ayakta durmayı seven insanlardır. Kızlar, sizin bu kendi enerjinizdir. Siz böyle güzel, giyimli, kuşamlı, rahat, konfor bir hayat, birliktelik, ilişki istiyor olabilirsiniz. Aklınızda bu var. Yani partnerinizle bir ev, bakın burada anahtar var elinizde, arkanızda ev var. Bir ev, gidip evlere bakmak. Burada arabulucu insanlar olabilir. Bu insanlar emlakçılar olur, size ev gösteren insanlar olabilir. Aklınızda böyle bir şey var. Çift olarak siz gidip evlere bakmak istiyor olabilirsiniz. Belki de elinize geçen toparlanan biraz para var. Ama orada bir sıkıntı var. Yani tam olarak sizin aradığınız, yani sizin bütçeniz aradığınız evlere yetmeyebilir. Siz burada imparatoriçe olmak istiyorsunuz. Evet, olun. Ne güzel, hak ediyorsunuz. Siz böyle evler istiyorsunuz. Evet, ne güzel, hak ediyorsunuz. Ama elinizdeki para buna yetmeyebilir. Hani burada bütçede bir sıkıntı olabilir. Onun için baktığınız evler Yani bir problem yaratıyor. Belki partnerinizle aranızda, belki emlakçılarla aranızda, belki ev sahipleriyle aranızda böyle bir sıkıntı var ve takipte kalmaya devam ediyorsunuz. Bilgi toplamak var burada. Uzaktan uzağa olayı takibe almak var burada da. Onun dışında bu bir misafirlik olabilir. Siz bir yere misafir gidebilirsiniz. Misafiriniz gelebilir. Bu sizin düşüncenizdedir. Ya da 3 kişi var burada. Aklınızda sizin 3 kişi var. İkisi bayan, birisi erkek olabilir bu insanların. Bunların bir misafirlik durumu var, olayı var. Siz oradan haber bekliyorsunuz. Takibi almış durumdasınız olayı. Aklınızda bu var. Onun dışında partnerinizle ilgili bir inamsızlık, güvensizlik, kuşkularınız varsa yine de durumu takibe alacaksınız. Burada kuşkular var, inamsızlık, güvensizlik var. Belki telefonlarını karıştırıyorsunuz, dinliyorsunuz. Ne yapıyor, nereye gidip geliyor, kimlerle görüşüyor, buluşuyor. Burada da takip var. Onun için bir durağanlık, yani insan biraz geriye çekmiş kendisini, bir sakin, bir kıpırdamıyor yerinden, bir pauza yaranmış. Sizin de aklınızı karıştıran acaba başka birileri mi var ya da kimlerle görüşüyor, nerelere gidip geliyor, böyle bir takiptesiniz. Bazılarınız için bu çocuklarla ilgili bir durumdur. Çocukların finans durumu, konfor hayatı, görüştükleri insanlar, onlarla ilgili bir takip durumunuz var. Kimilerinizde bu iğneleyici laflardır. Birbirine hani böyle bir iğneyi batırmak gibi bu düşüncenizde var. Çünkü burada bir sizi gıcıklandıran bir şey var. Sizi rahatsız eden bir durum var burada düşüncenizde. Erkekler sizler için de aynı şey geçerlidir. İki bayanla sizin bir buluşmalar, görüşmeler, misafirlik, finans durumları olabilir ya da dediğim gibi arabulucu insanlar olabilir. Size evler gösterebilirler ve siz ya tetiktesiniz, bekliyorsunuz, güvenmiyorsunuz, inanmıyorsunuz insanlara, partnerinize, ortağınıza ya da siz de bilgi toplamaya devam ediyorsunuz. Burada bu kadın çok güçlü. Bu kızın annesi de olabilir bu kadın. Bu kızın teyzesi de olabilir bu kadın. Siz belki de evet onlar varlıklıdır. Fırsatlar var, anahtarlar var. Siz belki oradan bir şeyler bilmiyorum artık düşünüyorsunuz kendiniz için. Acaba ne olur diye. Ben burada kimim, neyim, ne elde edebilirim, ne edemem. Yollar, fırsatlar arıyorsunuz. Çünkü bu kadın, bu kızın annesi ise çok sağlam bir şekilde koltuğa oturuyor.
Bu kızın kendine göre yetecek kadar bir durumu var. Finansı veya her neyse kendi ayağı üstünde duruyor sağlam bir şekilde. Erkekler burada biraz zayıf enerjideler. Onun için belki de bilgi topluyorlar, takipteler. Ya da bu kızın elindeki fırsattan tam tersi yararlanmak istemiyorlar. Tamam işte senin annen var, ablan var, teyzen var, patronun var. Her kimse bu finans sizindir. Sen de tamam birikimci insansın, kendine yatırım yapmayı seven insansın ama benim o kadar gücüm yok. Seni böyle evlerde oturtacak kadar güçlü değilim. Onun için erkek bir beklemeye alabilir durumu ya da bu erkeği gıcıklandırabilir. Ya da dediğim gibi evler bakıyorsunuz, finansınız yetmiyor. Burada bir bayan var. Belki ondan bu sizin akrabanız da olabilir. Her kimse bu bayan. Ondan bir destek de ama belki de kadın kıpırdamıyor yerinden. Sizi git kendin hallet işini diyor size. Siz de işin içinden çıkamıyorsunuz. Yine de ama bir takiptesiniz acaba ne olacak diye. Peki bakalım hedefinizde ne olacak? Arkadaşlar neden bilmiyorum ama videonuz durdu. Ben açılımı açtım. Konuşuyorum, konuşuyorum, konuşuyorum. <laughs> Bakıyorum ki video durmuş. Bu Merkür Retrosu bir bitseydi rahatlardık hepimiz. Nerede kaldım bilmiyorum ama şimdi formatta bakacağım. Düzenlerim herhalde. Düşüncenizle ilgili, hedefinizle ilgili neyi ne kadar anlattığımı bilmiyorum arkadaşlar ama baştan alayım. Yani burada bir duraklama var. Burada bir pauza var. Bir kadın bir şey elde etmiş durumda. Buraları zaten duydunuz. İmperatriçe var burada. Bunu da duydunuz sanırım. Düşüncenizde bir evle ilgili, finansla ilgili, misafirlikle ilgili, başlangıçla ilgili bir takip durumu var. Bir inamsızlık, güvensizlik, kuşkular var. Hedefinizde bir erkeğin gidişi var. Bu gidişle ilgili siz çok sert duruyorsunuz ya da insan size sırtını dönmüş durumda veya bir kapılar açılacak. Bu açılan kapıların önü daha engellidir, daha var orada ama siz çok talep eder tarzda duruyorsunuz kadınlarımız. Yani hedefinizde ya bu giden arkadaş kimse ya da bu açılan kapılar nedirse ona karşı çok sert, net bir duruşunuz var. Erkekler sizlerin bir yerden uzaklaşma isteğiniz var hedefinizde.
Ve burada bir kadın var. Bu kadın ikizler, terazi, kova olabilir. Avukat olur, doktor olur, hemşire olur ya da çok sert, soğuk tutum sergileyen öyle bir enerjide olan bir bayan olabilir. Eksiniz olabilir, ortağınız olabilir, partneriniz olabilir. Ya da sürekli sizle tartışan, size inanmayan, güvenmeyen, sizden bir şey talep eden bir bayan olabilir. Buradan uzaklaşma gibi bir hedefiniz var. Kızlar, siz açılan kapılarla ilgili net kararlar almayı hedefliyorsunuz ya da bu uzaklaşan enerji, insan her nedirse bununla ilgili çok net kararlar almayı düşünüyorsunuz, hedefliyorsunuz. Peki gidişatta ne olacak? Ona bir bakalım. Burada bir partnerlik var, birliktelik var. Daha önce olan anlaşmalardır, birlikteliktir, partnerliktir. Buraya bir başlangıç, bir teklif geliyor. Erkekler, sizler için de aynı şey geçerlidir. Her türlü partnerlik olabilir bu. Ailevi mevzularda olabilir, iş partnerliği de olur, ortaklık da olur. Veya ayrıldığınız insanlarla ilgili tekrar bir araya gelmek ve orada yazışma, konuşma, haberleşme, yeniden başlamak. Ama bu küçücük bir tekliftir, minnacık bir tekliftir. Bu bir mesaj da olur, bu bir like da olur, <laughs> bu bir beğeni de olur. Ya da yolun çok daha başındasınız. Küçücük minnacık bir teklif var elinizde. Deneyimsizsiniz siz bu durum karşısında. Küçük teklifle ne yapacağınızı şimdilik bilmiyorsunuz. Onun dışında küçük finans durumları olabilir. Az az gelirler olabilir. Aileden gelebilir bu gelirler size ya da daha önce anlaştığınız partnerlerden bir küçük finanslar elinize geçebilir. Bazılarınız da çocuklarla ilgili bir durumdur. Oraya bir harcamalarınız olabilir ya da bu partnerlik çok değerli, çok kıymetli, çok önemli bir şeydir sizin için ve artık bunun değerini, kıymetini bilmeye başlıyorsunuz. Durum karşısında siz Değnek Kralı 9 tılsım. Değnek Kralı Aslan Koç Yaydır. Erkekler sizin kendi enerjinizdir. Kızlar, sizin hayatınıza böyle bir erkeğin etkisi var. Burcu önemli değil. İnsan aktiftir, hareketlidir, çalışkandır. Özgürlüğüne düşkün bir insandır. Rahatına düşkün bir insandır. Daha çok tek başına kararlar almayı seviyor. Çok fazla kısıtlama, kontrol altına alınmayı sevmez bu insan. Onun etkisi olacak ve 9 tılsım buradaki düşüncenizde olan 9 tılsım buraya geliyor. Sizin dediğim gibi bir sosyal çevreye karşı açık duruşunuz var. Bir rahatlama, bir hafifleme, finans durumları, Romantizm durumu, misafirlik, bazı durumlarda durumu hafife almak var. Yani durumun ciddiyetinin farkına varmamak var. Ya da bu erkekle flört aşaması ya da finans durumları, sosyal medya üzerinden yazışmalar, konuşmalar, haberleşmeler, sosyal platformdan gelen gelirler. Rahat görünüyorsunuz siz. Erkekler sizin de midenizde kelebekler uçuşturan böyle bir durum, kadın, genç enerji de olabilir ya da sosyal çevreye karşı açıksınız, aktifsiniz, hareketlisiniz, rahatsınız, pozitifsiniz. Peki sonuç? Sonuç olarak burada kuru toprağı canlandırmaya çalışan bir kupa prensi görüyoruz. Evet, insan gençtir ama çok yorulmuş. Bu toprak finans da olsa, ailevi durumlarda olsa, işte olsa, romantizm durumu da olsa bu insan yorulmuş. Oradan bir şeyi kurtarmaya çalışmaktan. Sürekli çaba sarf ediyor insan ama çabası boş gibi. Kızlar böyle bir insan olacak. Bu erkek de olabilir bu. Değnek kralı. Bir şeyleri kurtarmaya çalışıyor insan. Elinden geleni yapmaya çalışıyor. Kendisini zorluyor ama bulamıyor. Hiçbir şey bulamıyor. Bu toprağı canlandıramıyor insan. Bununla ilgili bir netlik gelecek size. Yani kızlar sizin elinizde kılıç olduğu için bu netlik sizden gelebilir. Talep etmeye devam edeceksiniz. Bir sorumluluk alsın insan. Finanssa finansı bulsun, işse işle ilgili ya da hayatınızda hiç kimse yoksa, yalnızsanızsa burada sizin kendi çabanızdır bu. Sürekli çabalıyorsunuz bir şey canlansın diye, küçük küçük teklif, ne bileyim işte bir mesaj, bir haber dışında sizin elinize bir şey geçmiyor ve bu durum sizi sinirlendirebilir ve siz elinize kılıç alıp bir şey kesip atabilirsiniz ya da bir netlik talep edeceksiniz. Yine de net bir konuşma artık eskisi gibi olmayacak. Bu durağanlık olmayacak. Bu gidişler, bu boş boş yazışmalar, haberleşmeler olmayacak. Siz elinize kılıç alacaksınız, talep edeceksiniz. Diyeceksiniz ki bana karşı net olun. İşe alıyor musunuz? Evet, hayır. Bu ilişkide var mısın? Evet, hayır. Bu finans bana geliyor mu? Evet, hayır. Kızlar sizin böyle bir tutumunuz olacak. Erkekler sizin karşınızda böyle bir enerji olacak. Bunu siz kendiniz de yapabilirsiniz. Erkekler bu başlangıçla, partnerlikle ilgili siz de artık net bir karar alabilirsiniz. Bunu sizin karşınızda birileri de yapabilir. Artık bu kimse bilmiyorum. Şimdi bakalım Lenormand sizi nasıl değerlendirecek bu süreçte. İlk 10 gün 1-10 Ekim.
Elinize bir fırsat geçecek. Bu fırsatla ilgili birileriyle aranızda anlaşılmamazlık olabilir, küslük olabilir. İşin içinde finans var veya bir şans var. İlk 10 günde enerjileriniz güzeldir aslında. Ortadaki bu küslüğe veya bu anlaşılmamazlığa dikkat etmeniz lazım. Bazılarınız elinize geçen bir fırsattan sonra bir şeyleri süpürüp temizleyeceksiniz, gündemden kaldıracaksınız. Ve burada evrak, şans, bolluk, bereket, finans elinize geçebilir ilk 10 günde. İkinci 10 günde ne olacak? Kuşlar, çocuk, ev. İkinci 10 gününüz daha rahat, ferah, pozitif. 3 kişi arasında bir konuşma var, anlaşma var, fikir ayrılığı olabilir. Çocuk yeni başlangıçtır. Bu sizin evinizle ilgili bir durumdur. Yaşadığınız evle, stabillikle alakalı bir durumdur. Finans da, şans da zaten eve geliyor. Fikir ayrılığı ve anahtar, bu sizin çocukluktan tanıdığınız insanlarla aranızda bir küslük yaratabilir. Aile üyeleriniz arasında bir küslük olabilir. İşin içinde ya anahtar nedirse artık evle ilgili anahtar mı, fırsatla ilgili her nedirse burada bir anlaşılmamazlık olabilir. Ama yine de ikinci dönemde daha sağlamsınız. Bir tek naiflik olmasın, saflık olmasın. Bazılarınız çocuklarla ilgili bir şey yapmak isteyeceksiniz. Yatırım mı olur, çocukların stabilliği ya da çocuklar için bir gelecekle alakalı bir plan, her nedirse burada çocuk var, anlaşılmamazlık var, fırsat var ve şans var. Güzel enerjidir. Ve son 10 günde ne olacak? Kalp, zambaklar, ay geldi. Arkadaşlar kalp gönül işleridir. Size yakın doğma insanlardır, kan bağı olan insanlardır, akrabalarınızdır veya sevdiğiniz insandır. Zambaklar temiz, saf inançtır, duruştur, niyettir. Bazı durumlarda kılıç kralıdır, terazi, kova, ikizler. Bazılarınız için de iyi niyetli bir insandır ve onun ismi, duruşu, ünü, yapacakları. Bazılarınız için gönül işleriyle ilgili ya da doğmalarla ilgili saf temiz bir bekleyişiniz var. Ama bu bazı durumlarda bu boş bekleyiştir. Ve burada karanlık durum var. Karanlık durum anne hattıyla gelen bir takım korkulardır, endişelerdir. Çocukluktan taşıdığınız bazı bir takım kendinizin bile çözemediğiniz ama sizi dahilen rahatsız eden, hep aklınızda olan endişeli bir durumdur. Küslük yaratıyor. Sürekli bir sanki bir anlaşılmamazlık var.
Dediğim gibi bu sizin ailenizden, yaşadığınız evden, doğmalarınızdan ve kadın hattıyla gelen enerjiyle alakalı bir durumdur. Bazılarınızda bir kadınla aranızda, erkekler için geçerlidir. Kızlar için de olabilir. Anneniz olur, teyzeniz olur, halanız, ablanız, her kimse. Bir kadınla aranızda bir başlangıçla ilgili bir anlaşılmamazlık olabilir. Evde var, burada gördüğünüz gibi stabillik de var. Eve gelen finans var, şans var, bolluk var, bereket var. Kuşlar konuşup aralarında bu fırsatı yakalamaya çalışıyorlar. Naiflik, saflık olmasın sadece burada. Çocuk gibi davranıp birilerine güvenirseniz bir şansla, finansla, fırsatla ilgili dönem sonunda bu sizde endişe yaratabilir. Temiz niyetinizden, saflığınızdan suistimal eden insanlar da olabilir. Onun için gözünüz açık olsun sevgili koçlar. Onun dışında negatif hiçbir şey yok. Yeni yolunuz, yeni başlangıcınız, yeni fırsatınız, yeni şanslar ve gönül işleri ya da doğmalarla ilgili bir durum ve evinizde stabillik var. Güvencede hissedeceksiniz kendinizi dönemin sonunda. Bu aya dikkat edin. Dediğim gibi endişe de olabilir ya da sizin çevreye karşı duruşunuz, yani insanlar sizi nasıl görecekler, değerlendirecekler. Onunla ilgili bir kafa karışıklığınız, bir endişeniz olabilir ya da kadın enerjisi gündeme gelecek. Ay sonunda bu sizin yakınınız, doğmanız, kan bağı olan insanlar ya da gönül işlerinizle alakalı bir takım durumlar gündeme gelecek. Evet, negatif bir açılımınız yok aslında. Son yaptığımız açılım çok sıkıntılı bir açılımdı. Ama çok şükür artık toparlıyorsunuz arkadaşlar. Rahatsınız, fırsatınız var, şans var, evde rahatlık var, stabillik var. Gönül işlerine biraz dikkat edin. Onlarla aranızda, partnerlerle aranızda biraz küslük, anlaşılmamazlık olabilir. İşin içinde ya şans ya da finans olacak. Ve ününüze, isminize karşı sizin de dikkat etmeniz lazım. Çevre sizi nasıl görecek, değerlendirecek. Ona göre bir hal, tavır sergilemek zorunda kalabilirsiniz sevgili koçlar. Evet arkadaşlar, sizler için açılımımız bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olun, yorumlar yazın, paylaşın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.